Vermiyor. Bilir kişiler veriyor sana.
Bilir kişileri nerede bulabiliyoruz burada?
Devlet
Devlet kanalıyla tamamen birlikte ilerleniyor.
kanalıyla kesinlikle, kesinlikle.
Devletin belirlediği kurumlarda eğitimleri alıyorsun.
Devletin kurumlardan eğitimleri alarak
Çıraklığını yapıyorsun. Ondan sonra usta oluyorsun. Ondan sonra parayla çalışabilecek yerlere gidiyorsun.
gidiyorsun. Şimdi aldığın diplomayla çalışabiliyorsun.
Aldığın diplomayla çalışabiliyorsun sonrasında.
Atıyorum şimdi ben burada bizim salonumuzda eğitim verdim birine. O kişi gidip herhangi bir yerde bu eğitimi almıştır diye çalışabiliyor. Yalnız o kişi kendi için bir yer açacağında açamaz yani. O kağıtla açamaz. Benim yetiştirdiğim biri gidip herhangi bir salon açamaz.
Ama güzellik uzmanı olabilir. Yani güzellik uzmanı derken de Gever Bey'i hatırlıyoruz. Buraya göre konuşalım.
Hı hı.
Sadece epilasyoncuysa epilasyoncu. Cilt bakımcıysa cilt bakımcı. O evrakta ne yazıyorsa o.
Kesinlikle kanal kanal ayrılıyor.
Peki bu evrağı parayla alabiliyor muyuz?
Alamıyoruz maalesef.